Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan üç artı iki Blitz süresindeki kategorilerde oyunlarımızı oynamaya devam ediyoruz. Videoyu biraz geç başlattım. Çünkü kayıt almak yeni aklıma geldi. Ve fil çarpı F üçten sonra at D dört oynamasını düşünüyordum. Oynamadım. Bu şekilde. Normalde F beş oynayabilirdim. Rakip pek olanak vermedi. Eğer D çarpı E beş oynarsa fil çarpı E altı oynayacağım. Oynamadı. Peki. Buradaki amacım rakibime bingeç piyonlar sağlamak. Şimdi F çarpı E altı alacak. E altıda ve E beşte kendisinin çift bingeç piyonu olacak. Ve oyun sonunda bu iki piyon zayıflık. Şu an benim yapmam gereken tek şey hızlı bir şekilde taşları değiştirmek. G, file üç, devamında vezir D iki olabilir. Eğer taşları değiştirirsem üstün bir konuma sahibim. Çünkü gördüğünüz gibi benim merkezde iki tane piyonum varken D üç ve E dört karelerinde onun sadece bir tane piyonu varmış gibi sayılıyor. Peki ama oyuna nasıl devam edebilirim? Bunu biraz daha iyi çözümlemem lazım. Çünkü rakip D hattına doğru bir baskı sağlıyor. Peki kale F üç devamında kale A F bir. Hızlı bir şekilde taşları değiştirip şaha karşı şah almak istiyorum. Gördüğünüz gibi rakip A altıda ilk zayıflığını verdi. Ee, kısa vadede ellemeyeceğim. Çünkü demek istediğim gibi oyun sonunu, yani oyun sonuna girmek benim temel hedefim. Buradaki zayıflıkları kullanmak da isteyeceğim haliyle. Kendisi C dört oynayarak D üçe bir baskı yapmak isteyecek. Bunu nasıl engelleyeceğim? Peki vez-, vezir E iki oynayacağım. Çünkü bu şekilde artık basitçe alabiliyorum. Evet, ısrarla ısrarla bastıra bastıra oynuyor. Ben fil G beş oynayamıyorum. Şu atımı biraz güçlendirmem lazım. Süre tempom da azalıyor. Peki atıma güzel bir kare bulmam lazım. Hala bulamadım. At B bir, at D iki oynayabilirim. Biraz pasif hamle. Ama, ama C dört karesini elde tutuyorum. Ve devamında at D ikiden sonra at B üçten C beş karesine saldırı, saldırabilirim.
Hmm. Böyle bir şey var mı? Açıkçası olduğunu düşünmüyorum tabii. E dört karesini bırakıyor gibi gözüküyorum ama buradaki bahsettiğim alışlar benim işime gelecek. Yani bunların üzerine konuşmuştuk. G'yi tekrar aldım. Tekrar aldım. Evet, Vezir D üçe geleceğim. Şu an temel hedefim tamamen taşları değişmek. Vezir C altı veya Vezir B ile Vezir B ile koruyabilir. Çünkü B beşi de aynı zamanda istiyorum. Evet, şu an oyun tamamen benim istediğim gibi gerçekleşiyor. Çünkü iki tane zayıf piyonu var. Bunların üzerine baskı kurarak oynamak isteyeceğim. At G üç ile ne oynamak istiyor? Şah F iki. Çünkü aynı zamanda benim oynayışıma da tempo veriyor. At F beş. Ki ben fil B altı oynayacağım. Rakibim at D dört oynayacak. Buna karşılık at C üç oynayacağım. Tamam, ben at C üç oynadım. Evet, yani neden bu kadar basit bir hamleyi gözden kaçırdım? Çünkü rakibime şu an çok fazla şans verdim. Oyun aslında tamamen benim elimdeydi. Peki pes etmek yok. Devam. Evet, rakibim bu olanağı da kesti. Direkt G dört oynayacağım. Atı buradan sökmek istiyorum. Peki. Hızlı oynayalım derken hata da yapmamamız gerekiyor. Evet, yani hamle bulamıyorum. Şey gibi şeyler oynayabilirim. At C iki oynayabilir en fazla. İki. Oynamadı. Gördüğünüz gibi o zaman şah E üç, at C iki oynayabilir. Ya da at F beş ile H dörtten piyon kazanıyor. Yüzden kaçırdığımız bir hamle. Oynamadı. Çok işime gelir. Eğer başka da bir hamle kaçırmadıysak. Evet, bu sefer de buradan oynayabilir. Devamında böyle kaçtıktan sonra oynayabilir. Şimdi fil oynaması gerekiyor. Bunu da kendi filimle kapattım. Aslında atla kapatmam ne kadar mantıklıydı bilemedim. Fille kapatmak istiyorum çünkü buradan devamında taş alışını istiyorum. Ee, rakibim izin vermedi açıkçası fazla.
Şu an at takası istedim. Çünkü burada geçer bir piyonum var. Bunun üzerine taşları değiştirip oynamam lazım örneğin. Yanaşmadı. Acilen şu tarz bir hamle kombinasyonu dizmem lazım. O da merkezden oynamaya çalışıyor. Evet, şu an gördüğünüz gibi sokmuyorum. Şu an isterse girebilir. Evet, kritik bir konuma sahibim. Çünkü ben böyle, çünkü ben şah F üç oynadıktan sonra şah D dört oynarsa tamam, E dört hamlesi vardı. Rakibi sokmam için tekrar böyle geldim. Evet, H dörtteki zayıf piyonuma sonunda baskıyı yaptı. Fil D sekiz eğer bunu alırsa artık piyonumu süreceğim. Çünkü herhangi bir hamlede de buradan koruyabiliyorum. Evet, artık B altıya sürdükten sonra korumuş olacağım. Kendisinin H dörtte geçer bir piyonu var. Peki buradan mı savunacaksın? Hayır dedi. O zaman buraya bağladım. Kendisi H dört sürüşünü sağlarsa destek olma amacıyla gideceğim. Taşları değiştirdikten sonra da kendisi direkt kazanacaktır. O yüzden ben direkt bunu yiyeceğim. Şu an bana tekrardan fırsat vermiş olabilir. Biraz hesaplamam gerekiyor ama süremin azlığından dolayı hesaplayamadım. Burada o pozisyon alan kazanacak. Ben geldim. Kendisinin böyle gelmesi gerekiyor. Evet. Konumun beraber olması lazım. Neden böyle gelmedim? Bir diğer yaptığım hata da bu. Acilen o pozisyon almam lazım. Doğru hamle de buydu. Onu da yanlış oynadım. Peki şimdi böyle geldim. Böyle gelirse artık o pozisyon alabiliyorum. Kendisi böyle gelecek ve şah G bir geleceğim. H üçe gelirse H bir. Evet, oyun beraberlik oldu. Oyun hakkı beraberlik miydi? Yaptığımız hatalardan dolayı bir hemen kısaca gözden geçirelim. <clears throat> Buralardaki çoğu konumda oyun berabereydi. Sadece rakibimizin burada E altı ve E beşteki piyon zayıflığı vardı. Düzgün konumda eğer taşları değişebiliyor olsaydık üstünlük bizden yana olacaktı. Burada yaptığım şah F üç hamlesi niçin kötü? Sebebini bilmiyorum. Belki direkt E dört temposunu yememek için direkt şah F iki geliyor olmam lazımdır. Aynı zamanda rakibin file bir baskısını kesmek için. E dört hamlesini oynamama gerek yokmuş. Yerine daha iyi hamle bulmam lazımmış. Peki daha iyi bir hamle nedir?
Zaten rakibimin siyah renkli karedeki fil varken G iki ve H üçteki piyon formasyonuma dokunamıyordu. Rakip at bu konumlara yakınken benim beyaz atım zaten buradaki olay yerine yakındı. Yapmak istediğim şey şu olabilirdi. Ee, şah E iki, at D dört şah almayıp örneğin, gerçi bu sefer de şah D bir gelemiyor. Muhtemelen almam gerekecekti. Şu şekilde oynamaktan bahsediyorum. Şah E iki, hatta evet en basitinden şu şekilde anlatayım, daha açıklayıcı olacak. Ben direkt şah E iki geleceğim. Buradaki geçer piyonumu hareketlendirme amacıyla. Çünkü rakibim G iki ve H üçteki taşlarına siyah renkli karedeki filiyle dokunamıyor. Sadece atıyla saldırabilir bir konuma sahip. Ben şah iki geldikten sonra rakibim bu piyonumu, piyonumu hareketlendireceğim anladığından dolayı şah ikiden sonra at D dört gelmek isteyecek. Ve eğer ben fil çarpı D dört almaz isem, yani şah E iki at D dört, fil çarpı D dört almadım. Devamında şah D bir oynarsam rakip at gördüğünüz gibi E iki ve C iki karelerini kontrol ederken fil de D iki karesini kontrol ediyor ve şahım D bir karesinden öndeki karelere çıkamıyor. Tekrardan şah C bir, şah B bir, şah A iki, şah B üçe bile gelemiyorum. Çünkü D dörtteki at tekrar kuruyor. Ve şah A üçe de çıkamıyorum. B dörtteki e, fil bu karelerin hepsini korumuş oluyor. İki atın birlikte, yani iki tane hafif taşın birlikte gücünden dolayı. Şah iki geldikten sonra rakip at D dört oynadıktan sonra artık mecburen fil çarpı D dört oynamak zorundayım bu piyonumu ilerletmek için. Kendisi D çarpı D dört aldıktan sonra hemen devamında şah D bir, şah C iki, örneğin şah B üç, şah C dört ve devamında B dört tarzı hamlelerle daha aktif bir oyun elde edebilirdim. Çünkü gördüğünüz gibi bu fil oyun sonundaki bu karelere yaklaşamıyor. Eğer şah kendisi buraya yaklaşmaya çalışırsa buradaki atımla beraber olan iki piyonumu düzgün formasyonla dizebilir ve birbirlerine bağlı şekilde koruyabilirdim. Ve buradaki geçer piyonuna karşılık aktif bir oyun elde edebilirdim. Tabi bu kadar anlattım ama yapacağım hamle ne kadar doğru? Önemli olan da evet, yaptığım hamle de yanlışmış. Peki basitçe şah F üç ile aktifliği elde etmek, bu da olmadı. Evet, anlattıklarım hepsi boşa gitti. Başka bir hamle deneyeceğim. At G üçten takas etmek olmadı. Peki neyi yanlış yaptık? Hani ne için bulamadık? Şah E iki, şah F üçü denedim. Şah F bir veya şah G üçe gitmek e, bana hiçbir şey kazandırmayacak. G dört ile atı koma fikri mantıklı gelmedi. G üç oynamanın başlı başına bir sebebi yok. H dört oynayamıyorum. Direkt kaybediyorum.
Filime görev vermem gerekiyor. Ve benim bu filime vermem gereken görev ise fil C yedi. Doğru mudur? Evet. Çünkü E beşte bahsettiğim bu iki piyonun e, zayıflığından dolayı şah F altıya gelemiyor, at koruyor. Şah E altıya da gelmiyor. Zaten kendi karesiyle dolu. Burada bu taşı korumanın normalde iki tane yolu var. Bir tanesi fil C üç oynamak. Onu B piyonum engelliyor. Diğeri de D altı, fil D altı oynamak. Buraya çift, yani D altı karesini çift taşla koruduğum için bu da geçersiz. Bile ise çok güzel hamleleri kaçırmışız. Burada neden direkt at E dört oynamadım? Çünkü bu tarz hamlelerim vardı. Rakip gördüğünüz gibi bu karelere giremiyordu. Ve dolaşmaya çalışsa tekrardan giremiyordu. Tamamen beraber olan bir konum. Rakibime biraz fırsatlar vermişim. Ama güzel bir oyun oldu. Oyun sonunda iki tane hafif taş mücadelesi. Ee, analiz kısmımız da bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.